Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bizimkiler beyaz eşyaları yüklediler.
Taşınıyoruz.
Şimdi evin bir takım eşyalarını alıyorlar.
Bu şişeler ne?
Onlar da yüklesinler.
Ağır mı ki? Otura götür.
Götür, tek mi götürüyor? Sıkıntı yok.
Kuru deri herhalde. Hı? Ben şurada
Buraya da götür bak.
Anam yemeni arasına koymuş herhalde. O ağırdır, onu tutabileceğin mi Emin?
ne birlikte bak. Bak bir ucundan tutuyor.
O ne koymuş kız içine, tangır tungur ediyor valla. Annem ne koymuş içine?
Yatağa döşemiş ya.
He?
Hele şunun da içinde var ha, onun için.
Ne koymuş içine tangır?
Onun için kabak tencere var.
Dolu dolu kırma.
Vay annem babam.
Var var bir iki ufak tefek dolu.
Babam görmesin diye koymuştur arasına.
Görmedim diye soktum çoğunu.
<laughs> Görmedi, duydu.
Torbanın içinde de var.
Duydu ama tangır tungur edince.
Tamam. He he var. Ona göre ağır koy, tamam mı?
Buranın kapısını açık tutalım. Açıkmış, tamam. İçine koymuş mu babanın da annem bir şeyler?
Yok, bunda bir şey yok.
Yok mu? İyi bakalım. O halıyı da mı götürüyoruz?
He.
He, boş odaya küçük şey oturma odasına serersiniz.
Şu selenin içine arkadaşlar perdeler koyacağım. Pencere sığar mı ki Ali?
Bir dakika.
Ne?
Efendim?
Pencere sığar mı ki bunun içine?
Perdeler de tencereleri koy. Tencereleri başka bir şeye koy.
Pencere sığar mı ki acaba?
Aynen, tencereler daha iyi olur anne onun içine.
Pencere. Gene de değil mi?
Ne oldu?
Bunu geri mi koysak?
Telefon görmedi nerede?
Hey. Geç ha. Ayağınıza bir terlik olaydı annem terlikleri koymuş herhalde.
Yer var değil mi oğlum? Yer var.
Yer var ana var. Şurada.
Şu tepsiyi de gene. Elif'e dedim ki çelik tepsiyi dedim al dedim sana.
Var var.
Çeliği almadım.
Bunu öyle boş boş konuşuyor, bu kırılmaz mı?
Neyi?
Ne o?
<laughs>
Şeyin altında daha vardı. Kucağında yeri yok değil, almadık. Bunlar şu. Ana. Evet.
O şey mi onlar? Borcam mı elindekiler?
Ee?
Aynen.
Evet.
He, şurada da var bak. Yerde de saklama kapları var şunlar. Anne onları güzelce şeyin içine tuttur.
Bir şey olmaz inşallah.
Tencerenin içine tuttur.
Bir şey olmaz kızım.
Aa anne öyle kırılır.
He?
Öyle kırılır, öyle olmaz.
Şansımıza yavrum.
Şansıma deme.
He?
Hiç mi kasitten masitten geçmeyecek adamlar? Öyle şey olmaz. Ha?
Vallahi şansımıza kırılan kırılır.
Onu onun içine oturtturacağım.
Kalan kalır yavrum dur. Şunun içinde ne var? Ha. Dur onu öyle mi alak?
Onu nasıl? Onu da oturtturacağım bir köşeye.
Rabbim bismillah.
Ben koyaydım yani onları.
Dur kızım. Allah'ım yardım eder bana sen ben. Dur.
Hatice bunlar da mı gidiyor?
Öyle değil mi?
Ne?
Hey baba onlar da.
He he. Ali bir tek şu tepsiyi al gene ne olur ne olmaz.
He? Şu poşet alıyorum, tamam mı?
Al al.
İki, ikisi de değil mi bunlar?
He he al.
Burada bir boş poşet var.
Neyi?
Aha şu boş.
Onu ver. Get.
Al bir şey olsun.
Ver ver getir inanmıyorum.
Aynen.
Yalan şunları şöyle atsak mı olur?
Bu tepsi kalsın, tepsi alayım ben sana orada. İyisinden alayım.
Ali tepsi varken al ya.
Yok o tepsi boş ver.
Yer yok mu tepsiye?
Dur bir acele etme la, bir dur la.
Baba kaldıramam, o ağırdır.
Bir tek tek git. Ağır ağır bas.
Dur öyle şimdi. Şu halıyı kaldırsam şunu.
Telefon çalıyor.
Evet. Emin'in herhalde telefon. Babanın mı Azam? Kim?
He?
Ay şey amcan mı?
Neyse. Dur bir yere.
Çağırdı. Hmm. Açsaydın. Çat.
Neyse Elif kapat kızım. Bizi ta oradan oraya yürüterek getirdi ya. Arkadaşlar bura daha görmüş olduğumuz gibi inan inşaat bitmemiş.
Bir oraya inecek tamam mı?
Hepsi bu arada mi?
He.
Var mı kaldı?
O buranın.
İnşaat daha asansör çalışmıyor arkadaşlar. Bu vaziyette geldik bakalım.
Onlara bakıyorsun, onlara
Babanı diyorum bu vaziyette geldik bakalım diyorum. İnşaat halimizde. Ne olacaksa böyle. İlk biz mi taşınan olacak şimdi?
Bir tane sensin.
Yapacak bir şey yok değil mi?
Siz yönetici de olursunuz, yani biz oturan sizsiniz.
He?
Yönetici de olursunuz diyorum. Evimizde oturan sizsiniz.
Yok canım, yöneticiliği kabul etmeyek ya. O kadar olmaz oğlum. Yemyeşil.
Biliyorum senin oraya inecek. Nereye inecek?
Onlar arabanın ardına o yiyecekler hep eve gidecek oğlum, buraya değil. Bakalım. Baba yiğitler çıkaracak.
Tamam, bu küçükleri götür ayağımızın altına.
Yalnız onları şey üstüne koyun.
Sen onu vursun baba. Peki de geliyor.
Sen nasıl getireceksin?
Bu daha kolay böyle. E ne yapacaksın? Sen ne yapacaksın?
Neyi? Öyle ikiniz bir götürün oğlum.
Ne yok yok.
He? Asansör yok. Ali'ye güç kuvvet. Allah güç kuvvet versin. Belini ağrıtma yalnız. Şey yok mu ip? Ya Allah. Yukarı ben çıkamayacağım ama. Arkadaşlar merdiven üçüncü katta, asansör şu an çalışmıyor. Asansörümüz var ama şöyle göstereyim. Burada daha şeye geçmemiş. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi her taraf inşallah bir aya kadar onarılır diye düşünüyorum. Şeyleri açmışlar.
Şu an tüp çalışıyormuş, şofben çalışıyormuş. Bitecek, görmüş olduğunuz gibi her şey hazır. Merkezi sistem. Burada saatler arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi saatler var. Bir tane yerini buldum. Buralar saat panosu. İşte.
Sizlere yakın olun.
Bak sen şunu bir sırtıma kaldırsan.
Ya bu ağır, bunu beraber.
Onu beraber götürün oğlum.
Yok yok. Öyle oğlum öyle zor oluyor ama vallahi öyle zor oluyor.
He?
Hı?
Öyle zor oluyor.
İkiniz beraber götürün oğlum.
Şuradan gidecek bir yer var.
Beraber götürebilir.
Şunu bir tane kaldıralım.
Şeyler geniş. Beraber tutun götürün yavrum. Elin
Tek
Hadi böyle dur.
ağır.
daha oluyor işte ya. Böyle zor oluyor.
Olsun. Hadi.
Sen şunu tut.
Ama ben yukarı çıkamıyorum, haberin olsun.
Heh. Ne bunu bunun arkasına böyle.
Ee?
Tutma yerleri oluyor bunun normalde. Öyle.
Eline kağıt gibi bir şey al, kesiyorsa.
Yok.
Şey vereyim mi?
Sen şimdi oradan kaldır baba sırtını oraya yap. Tamam. Ha. Şimdi bir döneyim.
O biraz ağır.
Tamam.
Şunu da şunu da sen alabilecek misin?
Ayağa koluna dikkat et, acele etme. Şunlar hemen boş gitme.
Hadi. He he, ardından kapı açık değil mi ardından acaba?
Açık açık.
Koş. Arkadaşlar bir buzdolabı kaldı ama. Arkadaşlar şöyle ufak tefek görmüş olduğunuz gibi Gülcan'a alınan şeyler bunlar yeniden tekrar zaten makineye, onlar da zaten görmüş olduğunuz gibi temizlendiği zaman bir şey olmaz diye düşünüyorum. Kendi. Hayır oğlum, bir tek götür, bir tek bir tek elin niyet dolu git.
Abi oğlum şey boş ver. Sen ver bana. Ver bir tane daha bir şey.
Yeter.
Ya yeter. Bunlar ağır, bunlar ağır ağır.
Şunları şunları.
Bunlar.
Ya olsun baba ver.
Ondan sonra da belim ağrıyor deme bak. Bir tek götür, bir tek bir tek.
Ya bu baba versene.
Bir fazla git ya.
Ya elin ağrır ver.
Ya bir yerin ağır.
Bir tek yeter yavrum, yeter. Bir tek bir tek git. Ali sen de ona. Heh. O biraz o yatakta ağırdır. Dikkat. Zaten şurada şöyle bir, az bir şey Allah'tan görmüş olduğunuz gibi çıkıyor arkadaşlar. Şunları da aldıkları zaman zaten bir iki de orada destiyel var arkadaşlar. Bunlarımız var. Bir iki. Şöyle şuraları arkadaşlar şöylece görmüş olduğunuz gibi yeni. Burada çardağımız var. Burada gene Top oynama yeri var. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Burası görmüş olduğunuz gibi çoğu daha boş halde. Aha bir tane de orada köpekler yatıyor. Gel. Gelin. Gel. Gel. Gel oğlum. Gel. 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 Gel ekmek vereyim gel. Gel. Gelin. Bak ne vereceğim size. Gelin. Hadi gel. Gelsene lan. Gel. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bura baktığımız zaman da karşıda şöyle gösterelim. Karşıdaki evler fazla. Şuradan gittiğim zaman aslında önceden olsa tırıs tırıs şuradan yürüyebilirim deyin düşünüyorum ha. Şuradan diyorum önceden olsa tırıs tırıs yürürüm ha.
Ne lan?
Ev senin ev diyorum. Şuradan yürüyebilirim tırıs tırıs.
on dakika ya yürüyerek.
Uzak değilmiş. Evet, ekmek vereyim mi? Yiyeceğiniz mi? Vereyim ekmek, yer misiniz? Ekmeğine şey var ya, vereyim de yesin de bari. Onlar bize hoş geldin etti herhalde bir.
Ha?
Hoş geldin etti diyorum.
He.